Gerçekten bugün çok heyecanlıyız. Eğer bir şeyler yapılacaksa en iyisi olmalıydı dedik. Eğer hafızlık ise gerçekten muhafızlık derecesinde bir hafızlık olmalıydı. Eğer fenni ilimler ise fen Allah'ın rızasından uzak kaldığında başa bela olacaktı. Mikrop saçacaktı. Ateş olup dünyayı yakacaktı fenni ilimler. Ve biz istedik ki fenni ilimler de Allah'ın rızasıyla buluşsun. Ve biz istedik ki hafızlarımız sosyal hayat ile bütünleşsin ve her yönüyle özgüven içerisinde, her yönüyle dinç, dinamik bir bedene sahip olsun ve bütün bunları düşünerekten ilim yuvamızı kurduk. Rabbimize hamd ediyoruz. Hedefimiz buydu bizim. Gerçekten adam yetiştirmek. Ümmetin içinde bulunduğu bu sorunlar karşısında ekonomik çıkmazlar, maddi bunalımlar, ahlaki yozlaşmaların karşısında duracak olan adam yetiştirmek. Bizim en büyük sorunumuz ahlaki bozukluk değil belki. Siyaset mi, hukuk mu, adalet mi? En büyük sorunumuz demokrasinin gelmesi mi? Acaba bunlar gelince düzelecek miyiz? Toplumumuz içinde bulunduğu bu çıkmazdan, bu felaketten acaba düzelecek mi? Elbette ki bu saydığım konular hepsi kendi alanında önemliydi. Adalet elbette ki olmazsa olmaz. Hukuk, ahlak, siyaset, ekonomi hepsi kendi alanında önemli. Ama hiç şüphesiz ki bütün bunları getirecek olan bir nesil en önemliydi diye düşündük. Bütün bunları getirecek olan, iyiliği emredecek ve kötülükten insanları sakındıracak olan bir sese muhtaçtı dünya. İçinde bulunduğu bu handikaptan ancak o ses ile kurtulacaktı. Ve bizler de o ses olma adına, o sesin insanlarını yetiştirme adına bir işe başladık. Şu ayet şiarımız oldu bizim. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah.
Siz insanlık için çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülüğü nehyeder ve Allah'a iman edersiniz. Ayetin ilk kısmı temel prensibimiz ve şiarımızdı. Uhricet linnâs, İnsanlık için çıkarılmış olmak. Kendimizi insanlığa adama noktasında eğitimimize başladık. Biz insanlık için çıkarıldık. Dünyayı kazanmak için değil, mal mülk sevdalısı olmak için değil, tripleksleri, dübleksleri, yatları, katları bir araya dizmek için biz çıkarılmadık. Merhum şehit Seyyid Kutub'un rahmetullahi aleyh dediği gibi, ben sineklerin ve böceklerin yaşadığı bir dava uğruna yaşayamam diyen üstadımızın dediği gibi biz bunu şiar bildik. Sineklerin ve böceklerin yaşadığı bir dava uğruna biz yaşayamayız. Hayatımız bu eksende süremez. Hayat somun ekmek yemek, aş yapmak, maaş kazanmak. Hayır, bu eksende olamazdı. Biz uhricet linnâs, insanlık için çıkarılmıştık. Temel prensip buydu. Efendimiz gece gündüz ümmeti ümmeti diyerek ağlamıştı. Ümmetinden bir insanın hidayeti Efendimiz'i sevindirmeye, güldürmeye yetmişti. Bir insanın hidayeti. Ve bizler de bir insan şiarıyla yola çıktık. Bir insan daha kazanabilir miyiz? Köprü altında tiner çeken bir çocuğu, köprü altında baley çeken, tribünlerde oley çeken bir çocuğu daha kazanabilir miyiz dedik. Bir çocuğu da rahle-i tedrisatımıza alıp da oku Yaradan Rabbinin adıyla diyerek bir çocuk daha kazanma, bir insan daha kazanma, kahvehaneden, kumarhaneden, meyhaneden bir insan daha çıkarabilir miyiz diye bir mücadelenin içerisine girdik. Çünkü uhricet linnâs, insanlık için bizler çıkarılmıştık. Ve bu insanlık için çıkarılmışlık noktasında iki temel prensip, iyiliği emredecek, kötülükten sakındıracak olan hayırlı bir ümmet, hayırlı bir nesil. Hem de öyle bir nesil yetiştirelim dedik ki müttakilere imam olsun istedik. Müttakilerin önünde olsun bu insan istedik. Hazreti Ömer'in hayalini kurduğu o nesli istedik. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh sahabeleriyle birlikte otururken Şöyle bir soru sorar. Neyinizin olmasını istersiniz ve o elinizin altındakiler ile ne yapmak istersiniz? Orada bulunan sahabelerden biri, ey Allah'ın Resulü'nün halifesi, ey Ömer, vallahi gümüşlerimin olmasını isterim. Dağ taş arası dolu gümüş ve o gümüşlerimi Allah yolunda harcayayım. Allah bana versin, ben tekrar harcayayım ve bunun böyle gitmesini isterim. Diğer bir sahabe ise altın isterim. Odalar dolusu altın. Bunları Allah yolunda harcamak. Diğer bir sahabe mücevherlerimin olmasını isterim der. Hazreti Ömer, ben başka şey isterim der. Peki sen ne istersin derler ey Ömer. Der ki vallahi ben bir oda dolusu, bir oda dolusu Ebu Ubeyde bin Cerrah, Muaz bin Cebel, Huzeyfetül Yemani isterim ki onları cihanın dört bir yanına göndereyim de İslam'ı anlatsın, İslam'ı yaşasın ve tevhidi haykırsınlar bütün insanlığa. Ben bir oda dolusu adam isterim der. Ve biz de dedik ki bir oda dolusu adam. Önce biz adam olalım dedik. Ademlik yolunda adam olmanın kriterlerini öğrenelim ve öğrendikçe öğretelim dedik. Ve öyle oldu. Muaz bin Cebeller o bir oda dolusu bir avuç adam olarak kainatta neler neler yapmadılar ki. Muaz bin Cebel 18 yaşında Müslüman oldu. Ülkeler fethetti, ülkeler yönetti. Elinin altında ülkeler vardı, servetler vardı ama odasında aç susuz oturuyordu. Odasında aç susuz bir lokma ekmek yiyecekken acaba bu lokma ekmeğin hesabını nasıl Allah'a veririm diyen Muaz bin Cebel gibi devlet yöneticisi, halifeler Muaz bin Cebel gibi aç gezip de ama bir lokmaya tenezzül etmeyen geleceğin devlet adamlarını yetiştirelim dedik. Huzeyfetül Yemani gibi, Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi alimler yetiştirelim istedik. Evet, Muaz bin Cebel'in vefatından önceki söz çok manidardır. Şöyle buyurur: Rabbim, ben senden korkuyordum.
Şimdi ise senden cennetini umuyorum. Allah'ım, ben nehirlere akan, ağaçları dikili olan bir dünya için yaşamadım. Bütün hayatımı daha çok ilim, iman ve itaat için adadım der. Ve böyle nehirlere akan bir dünya değil, Allah'ın rızası, iman, ihlas, takva, zühd, liyakatli insanlar yetiştirmek. İstedik ki bizler yer işgal eden değil, yer dolduran adamlar yetiştirelim. Harcadığından çok üreten insanlar yetiştirelim istedik. Ve bizler bu yolda mücadeleyi bir şiar bildik. Bildik tarihte hep bu insanlar çıktılar. Gün oldu Habil olarak çıktılar. Gün oldu İsmail olarak boyunlarını teslim ettiler. Gün oldu bu insanlar Ali oldular, ölüm yatağına yattılar. Gün oldu Selahaddin Eyyubi oldular. Mescid-i Aksa'yı kurtarma adına Kudüs'ü fethettiler. Gün oldu bu insanlar Fatih Sultan Mehmet oldular. Efendimizin hadisiyle yola çıkarak İstanbul'u fethettiler. Ama bu insanlar hiçbir zaman eksik olmadı. Hep vardı bu insanlar. Hep vardı tarihin şanlı destan yazan müminleri. Ve bizler de bu şanlı kervana acizane, fakirane bir katkıda bulunma adına bir işe başladık. Ve bu iş içerisinde Rabbimize hamd ettik, şükrettik. Rabbimiz bugünlere kadar gelmeyi nasip etti. Ve ben son olarak şunu da söylemek istiyorum. Rabbim sizlerden razı olsun ki bizleri bu sevinçli günümüzde yalnız bırakmadınız. Buraya kadar geldiniz. Belki farklı işleriniz, belki farklı teşgaleniz vardı ama geride bıraktınız. Bir ilim merkezinin açılışında Bismillah deme adına buraya kadar geldiniz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim bizleri İslam yolunda ayaklarımızı sabit kılsın. Hak davasından ayırmasın inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.